Gelmiyor insanlar. Ama dediğiniz gibi dört taraf olsa
Yani bir de işin kötü alan da var. Yani hani
Başkanım.
Ben teşekkür ederim. İnşallah yarın
Bütün bir sene boyunca bize yani evinizi eviniz gibi kullandırdınız.
estağfurullah.
Cüneyt Başkanım, siz, bütün salon personeli sağ olsunlar, bizi kendi evimizde gibi hissettirdiler.
Zaten şey yapıyoruz yani alttı burayı kendim.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Yarın inşallah her şeyi taçlandıracağız.
Yarın biz de
Bornova için, Göztepe için.
Tugay komutanımızla, kaymakamımızla beraber geleceğiz. Ailelerimizle beraber.
İnşallah, inşallah.
İnşallah sizi buradan şampiyon göndeririz.
Güzel bir maç. Aynen. İnşallah güzel bir maç seyrettireceğiz.
İnşallah. Şampiyonluğa yürümeniz bizi de heyecanlandırıyor. Yarın da Kaymakam Bey'den ve Tugay Komutanı'ndan da rica ettim. Onlarla beraber geleceğiz ailelerimizle. Umarım burada hep birlikte kazanırız ve sizin de şampiyonluğunuzu kutlarız diye ümit ediyorum.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah hayırlısı böyle olur.
Biz de size çok teşekkür ederiz başkanım.
Estağfurullah.
Yani sağ olsun Cüneyt Müdürüm her konuda Baki olsun. Hani her konuda destekçilerimiz de.
Onlar zaten Göztepe'li oldukları için. <laughs>
Yani her şey için çok teşekkürler. Biz de Bornova'mıza, İzmir'imize yarın kupayı getireceğiz. Değil mi hocam?
İşimiz o.
Deyip bak son topu sana atıyorum deyip hemen
Onun için uğraşıyoruz. Onun için uğraşıyoruz bu kadar zamandır. Onun için birbirimizden nefret ediyoruz artık bağıra çağıra, saldıra saldıra son şeyine kadar. Yani bütün derdimiz lige çıkmak, şampiyon olmak. Ben de çok teşekkür ederim. Çok iyi şartlarda çalışıyoruz. Çok iyi şartlar sağlıyorsunuz bize. Onun için bütün arkadaşlarla bütün derdimiz artık şu önümüze 24 saat kaldı artık. 24-25 saat geçsin ki bir an önce maçımızı oynayalım, işimizi bitirelim, görevimizi, işimizi yapmanın huzurunu yaşayalım. Hep beraber kutlayalım ondan sonra da.
Neyse, ben sizi daha fazla meşgul etmeyeyim. Tekrardan başarılar dilerim.
İlk baklavayı.
Hoş geldiniz.
İlk baklavayı.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık.
Estağfurullah. Buyurun hocam.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Aynen.
Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah hocam. Buyurun.
Desteğiniz çok önemli bizim için. Ben alayım mı bir parça diyorsunuz?
Bir parça sizden başlayalım.
Çok teşekkürler.
Buyurun. Çok teşekkür ederiz başkanım. Estağfurullah. Arkadaşlar afiyet olsun. Buyurun gençler. Abi bak, baklava geldikçe kaçıyor, ben anlamadım.
Safa bir tane.
Gel abi gel, köşeye gel. Görünmüyorsunuz hiç. Evet, çekiyorum. Teşekkürler başkanım.